Biz fetva makamı değiliz. Yani kimsenin hayatına, tercihlerine karışmak ve onları biçimlendirmek gibi bir gayemiz yok. Bizler sadece inancımıza dair ve inancımızın toplumsal yaşayışa etkilerine dair düşünce ve görüşlerimizi paylaşıyoruz. Söylemek istediklerimiz bu çerçevededir. Bu manada evlenmek, aile kurmak, çocuk sahibi olmak, insan yaşamını daha da güzelleştirip anlamlı kılan şeylerdir. Özellikle çocuk sahibi olmak, farkında olanlar için mucizeyle eşdeğer bir durumdur. Evlilik ve bu evlilik sonucu oluşan aile, huzura, mutluluğa, farkındalığa, anlamlı yaşama ve inançsal gaye ile de uyumlu kemalete vesiledir. Elbette temeli sağlam olmayan, bilinçsiz ve öylesine bir evlilik sonucu oluşan aile de insana dünyada cehennem yaşatan bir ortam oluşturur. Evlilik iki insan arasında aşkın, sevginin, saygının, dostluğun, karşılıklı anlayışın sonucu oluşur. Evlilikte aşk ve sevginin yanında akıl ve mantık da önemlidir. Yani aşık olup sevdiğimiz kadar o kişinin huy ve davranışlarını, ahlak ve düşüncelerini de göz önünde bulundururuz. Yine maddi şartlar, eğitim ve yaşama ortak pencerelerden bakmak, aynı değerleri savunup ortak doğrularda bir araya gelmek de evliliklerde, birlikteliklerde esas alınanlardır. Böyle bir süzgeci olmayan evlilikler huzur ve mutluluk dolu bir aile yaşantısına götürmez. Evliliklerde aynı inanç değerlerini, dünya görünüşünü paylaşmak önemlidir. Bu aynılıklar farklı olduğu zaman evlilikler yürümüyor. Sayısız kez denendiği halde tecrübe ile sabittir ki yürümüyor. Biraz daha somutlaştırırsak, Alevi inançlı bir kimse ile Sünniliğe bağlı birisinin evlilikleri ciddi sorun ve sıkıntıları beraberinde getiriyor ve çoğunlukla bu tür evlilikler ayrılıkla neticeleniyor. Alevilik ile Sünnilik ortak noktaları da olan birbirinden farklı inançlardır. Elbette bu inançlara sahip insanların da yaşama bakışları, hayat tarzları farklı olacaktır. Her ne kadar aynı dil konuşulsa da, aynı mahallede oturulsa da farklı olunacaktır. Keşke farklılıklar zenginlik kabul edilse ve daha çok ortak noktalar oluşsa. Ne yazık ki egemen anlayış Alevileri Alevilikleriyle kabul etmek yerine ve ortak değerleri ortaya çıkarmak, ortak noktalarda buluşmak yerine Alevileri kendilerine benzetmeye, yani Sünnileştirmeye çalışıyor. Israrla da bu çalışmaya devam ediyor.
Alevilere inatla Sünnilik yegane doğru inançmış gibi dayatılıyor. Alevilerin ibadetleri kabul görmek bir yana, saygı duyulması bir yana aşağılanıyor, hor görülüyor, küçümseniyor. Bu anlayışa göre Alevilerin inançları da, ibadetleri de, bütün inançla ilgili ne kadar kutsal kabul edilen doğruları, değerleri varsa yanlış. Onlara göre tek doğru bir inanç vardır ve elbette bu da Sünniliktir. Eğer Sünni inanç ve kurallarına inanmıyor ve onlar gibi ibadet etmiyorsan o vakit sen makbul bir şahsiyet değilsin. Böylesi bir anlayışla yetişen kişilerle yapılan evlilikler elbette ki sorunlu olacaktır. Bir Alevinin Sünni birisiyle evliliği, Alevinin Alevi ile, Sünninin Sünni ile evliliğine göre daha sorunludur. Çünkü zaten mevcut hayat şartları evlilikleri her yönüyle yıpratıyor, zorluyor. Ekonomik sorunlar ve daha başka sorunlar zaten yeterince evlilikleri çözülmeye götürüyor. Bütün bu sorunlara ilaveten bir de inanç farklılıkları eklenince yıpranan evlilikler daha çabuk kopuyor. İstisnalar elbette her yerde olduğu gibi burada da kaideyi bozmuyor. Peki ne yapılması gerekiyor? Alevi inançtan birisiyle Sünni inançtan birisi evlenmesinler mi? Elbette ki evlensinler. Ancak evlenmeden önce bazı konularda kesin olarak mutabık olmaları gerekiyor. Anlaşmaları gereken konuların en başında kesinlikle birbirlerine inançlarını dayatmayacaklar, inançlarına saygılı olacaklar. Asla biri diğerine inancına tabi olmasını dayatmayacak. Asla biri diğerinin ibadetine karışmayacak. Bu ve benzer konularda mutlaka bir anlaşma, ortak nokta olması gerekiyor. Çünkü ilk heyecanlar yavaş yavaş geçtikten sonra sorunlar ortaya çıkıyor. Özellikle de ailelerin olaya müdahil olmalarıyla beraber evlilikler adım adım yıkılmaya doğru gidiyor. Böylesi istenmeyen bir sonun olmaması için evlenilmeden önce bir değil bin defa düşünülmesi, ailelerin de onayının alınması ve inançlara saygı noktasında kesinlikle mutabık kalınması gerekiyor. Bu tür evliliklerde diğer bir önemli konu da çocukların hangi inanç ile yetiştirileceğidir. Bunun için de önceden bazı ortak noktalarda buluşup anlaşmak gerekiyor. Bu açıklamalar daha çok fikirsel, olayın teorik boyutudur. Konunun bir de yaşanmış, praktize edilmiş boyutu vardır. İşte bu noktada rahatlıkla diyebiliriz ki bu tür evliliklerde genelde Alevli inançlı kişinin aleyhinde bir durum ortaya çıkıyor. Bu tür evliliklerde özlenen aileler ortaya çıkmıyor. Çünkü Alevi birisiyle evlenen Sünni, Egemen olmanın, çoğunluk olmanın, devletin resmi inancına mensup olmanın bütün avantajlarını kullanarak Aleviliğin inkar edilmesini ve Sünniliğin kabul edilmesini istiyor, dayatıyor. Özellikle Alevi inançlı kadınlar bu tür evliliklerde kötü sonuçlarla karşı karşıya kalıyorlar. Alevi inançlı kadınlar evlendikten kısa bir süre sonra Sünniliği kabule zorlanıyorlar ve kısa bir zamanda Sünniliğin bütün kaide ve kurallarına uymak zorunda kalıyorlar. Onların şahsında Alevilik inancı, değerleri, aileleri, geçmişi sürekli olarak aşağılanıyor. Özlediğimiz, mücadelesini verdiğimiz bu tür dayatmaların, aşağılanmaların olmadığı bir dünyadır. Alevi inanç gerçekliğimizin kabul ve saygı gördüğü, inancımıza yönelik insanlık dışı saldırıların, ithamların, iftiraların son bulduğu, farklılığın zenginlik olarak görüldüğü bir yaşamın ve dünyanın özlemindeyiz. Ancak ne yazık ki böyle değil. Olmadığı için de bizler gerçekçi olmak zorundayız. Kendimizi kandırmanın ne başkasına ne de bize bir yararı var. Egemen Sünni anlayış bizleri yaşamın bütün alanlarında kuşatma altına almış, habire eritmeye çalışıyor. Alevi inanç gerçekliğimizi kabul edip saygı göstermek yerine Alevileri nasıl sünnileştirebilirim çalışması içinde. Böylesi çaba ve çalışmaların hayatın her alanında sürdürüldüğü bir zamanda bizlerin her konuda olduğu gibi evlilik konusunda da çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Alevi inançlı bir kimsenin bu konuda bir defa değil, bin defa düşünmesi gerekiyor. Sonuçta evlilik ciddi bir iştir. Aile kurumu insan hayatındaki en önemli kurumdur ve soyun devam etmesi bu evlilik sonucu meydana geliyor. Ortak değerleri paylaştığımız kişiyle mi daha mutlu oluruz? Yoksa bizlerin değer ve doğrularına aykırı, bizlerin inanç ve yaşam tarzına karşı olan birisiyle mi mutlu oluruz? Tercih sizin.
Muhammed'in bahçesinde selvi çınarım Ali'dir. Ta ezelden vücudumda canda damarım Ali'dir. Canda damarım Ali'dir. Hudey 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 hudey. Canda damarım Ali'dir. Canda damarım Ali'dir. İndim de şemal elinde, İmam Hasan'ın belinde, Şah Hüseyin'in yolunda, belde kemerim Ali'dir, belde kemerim Ali'dir. Hudey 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 hudey, hudey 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 hudey, belde kemerim Ali'dir, belde kemerim Ali'dir.